Haziranda ölmek zor. İşten çıktım, sokaktayım. Elim, yüzüm, üstüm, başım gazete. Sokakta tank paleti, sokakta düdük sesi, sokakta Thompson. Sokağa çıkmak yasak. Sokaktayım. Gece leylak ve tomurcuk kokuyor. Yaralı bir şahin olmuş yüreğim. Uy anam anam, haziranda ölmek zor. Havada tüy, havada kuş, havada kuş soluğu kokusu. Hava leylak ve tomurcuk kokuyor. Ne anlar acılardan güzel haziran, ne anlar güzel bahar. Kopuk bir kol sokakta çırpınıp durur. Çalışmışım on beş saat, tükenmişim on beş saat. Acıkmışım, yorulmuşum, uykusamışım. Anama sövmüş patron, ter döktüğüm gazetede sıkmışım dişlerimi. Islıkla söylemişim umutlarımı. Susarak söylemişim, sıcak bir ev özlemişim, sıcak bir yemek ve sıcacık bir yatakta unutturan öpücükler. Çıkmışım bir kavgadan, vurmuşum sokaklara. Sokakta tank paleti, sokakta düdük sesi. Bu acılar, bu ağrılar, bu yürek, neyi kimden esirgiyor bu buz gibi sokaklar? Bu ağaçlar niçin böyle yapraksız? Bu geceler niçin böyle insansız? Bu insanlar niçin böyle yarınsız? Bu niçinler niçin böyle yanıtsız? Kim bu korku? Kim bu umut? Ne adına? Kim için? Uyarına gelirse tepemde de bir çınar. Demişti on yıl önce. Demek ki on yıl sonra. Demek ki sabah sabah. Demek ki manda gönü. Demek ki şile bezi. Demek ki yeşil biber. Bir de Mehmet'in yüzü. Bir de güzel İstanbul. Bir de saman sarısı. Bir de özlem kırmızısı. Demek ki göçtü usta, kaldı yürek sızısı. Geride kalanlara neredeyim ben, neredeyim ben, kimsiniz siz, kimsiniz?
Yıllar var ki ter içinde taşıdım ben bu yükü. Bıraktım acının alkışlarına üç Haziran altmış üçü. Bir kırmızı gül dalı şimdi uzakta, bir kırmızı gül dalı eğilmiş üzerine, yatıyor oralarda. Bir eski gömütlükte yatıyor usta, bir kırmızı gül dalı eğilmiş üzerine. Okşar yanan alnını, bir kırmızı gül dalı Nazım ustanı. Gece leylak ve tomurcuk kokuyor. Bir basın işçisiyim. Elim, yüzüm, üstüm, başım gazete. Geçsem de gölgesinde tankların, Thompson'ların, şuramda bir çalı kuşu ötüyor. Uy anam anam, Haziranda ölmek zor.